Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Emir hala uyanamadı. Annem ocağı yakmış şöyle. Patates koymuş. Patates koymuş, haşlanmış bile patatesler. Ben de şöyle biber közlüyorum. Onlar şimdi pazara gitti. Pazara gidip gelsinler. Kahvaltı yapacağız. İkra şu şeye getir hele. Tabağa getir de közlenen biberleri koyayım. Ben de biber közlüyorum şöyle. İyiden kötüden. <laughs> Pek de elim sıcağa dayanmıyor ya. Allah. Maşa getirseydim keşke.
Maşa da yok ki zaten.
Aman ha. Nasıl çevireceğiz şunları?
Ne bileyim ben. Bir şey al. Ağaçtan yaprak.
Şöyle biberlerimizi közleyelim. Kahvaltımızı yapalım. Bugün günlerden pazar. Patates, pankek yaptım. Bir de biber pişmesi. Bugünkü menümüz de böyle arkadaşlar. Evet, sinimizi de hazırlamıştık. Bahçeden domates, çikolata pankek için kakaolu pankek yaptım. Zeytin, peynir, reçellerden biber pişmesi ve patates kahvaltımız böyle arkadaşlar. Biz bir kahvaltı yapalım, daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Bulaşığı kaldırdım. Ocağı da sildim şöyle. Annem şimdi aşağıda erik çiziyorlar. Onların yanına gideceğim. Gitmeden de bir Nescafe suyu koyacağım. Böyle kahve eşliğinde birlikte erik çizeceğiz. Mustafa Yiğit de uyudu. Emir de içeride. Şöyle Nescafe suyumuzu da koyalım. Evet, şöyle bardaklarımı koydum. Suyumu da koydum. Mustafa Yiğit dediğim gibi uyudu. İlk uykusuna yattı. Nescafe süt tozunu falan, şekeri aşağıya indireceğim. Orada dökeriz. Bu videomuz sabahtan akşama bir günümüz olarak çekmeyi düşünüyorum. İnşallah bir farklı bir şey olmazsa. Köyde sabahtan akşama kadar neler yapıyoruz onu çekeceğim sizlere. Köyde günlerimiz yoğun geçiyor ama gerçekten dolu dolu geçiyor ve güzel geçiyor. Kışın pandemiden dolayı falan 3 ay 4 ay gelmediğimiz olmuştu ama yazın acısını çıkarıyoruz gerçekten arkadaşlar. Dolu dolu geçiyor.
Öyle şimdi kahvemizin suyu kaynasın, ben bunları aşağı indireyim. Bakalım gün bize neler gösterecek bilmiyorum. Neler yaparız, neler ederiz. Kısım kısım çekeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bulgurları bugün kaldıracak annem.
Kurumuş bile.
Çatır çatır mı İkra?
Duydun mu bak?
Ha, kıtır kıtır ediyor. Bir gün kaldı arkadaşlar, yani bir gece. Kurudu bu şimdi annem bunu ayıtlanacak. İçindeki pasak, çöp, taş ayıtlanacak. Değirmene gidip bulgur haline gelecek. Geliyor.
Çok da pis görünmüyor abla.
Pisi pisi pisi. Tatlı pisicik. Pamuk. Puding miydi bu, neydi? Karamel miydi?
Pudingle kurabiye.
Pudingle kurabiye. Bir sürüydü de öldü arkadaşlar. Tilkiler falan geliyor buraya. Boğuyor. Domatesimiz de şöyle oldu. Domates kaç gün kurur demişsiniz arkadaşlar. Domatese biz bakıyoruz. Daha pazar gün kesmişti annem. Bugün günlerden çarşamba, 3 gün oldu. Yani daha bu nemli, kıtır kıtır kuruyacak.
Bir hafta falan
Bir hafta, 10 gün, aynen 10 gün falan sürüyor kuruması. Onu da bir söyleyeyim dedim. Bunlar da burada. Biz de bahçeye gidiyoruz. Erik toplayacağız. Bugün günlerden siyah erik. Köyde işler bitmiyordu. Köyde işler bitmiyor arkadaşlar. Annem şöyle orada çul yıkıyor. Bu çul ne diye sorarsanız böyle ekmek falan yaparken altlarına koyuyorlar. Yani direkt betona oturmuyorlar. Üşümemek adına. Yaz günü üşünmez de yani beton çeker. O yüzden çulları yıkıyor annem. Yakında bir yufka ekmek yapacak. O yüzden telaşlı. Şimdi biz de siyah eriği toplamaya gidelim İkra'yla. O da dalında harap olmasın yazık. Çocuklar da uyuyor. İkisini de uyuttuk bir güzel. Kafamız rahat yani. Erik topladık. Siyah erik. Bunu çizeceğiz. Şurada da var biraz, üzerinde domates var. Bahçeden dedik alalım çıkmadan. Bunu şimdi diliyoruz. Daha burada bir kova var. Annem bir şöyle başlamış. Ben bulaşığı yıkadım. Mustafa Yiğit uyudu. Emir yapma oğlum. Anneciğim yapma. Emir.
Bu ağaçları kim diktiydi anne?
Babam <laughs> bol bol dikmiş. Mustafa Yiğit sabah iki tane mi yedi İkra?
Çekirdeğini de çıkartıyor.
Kurutuyoruz.
Bu kurutmalık erik kızım.
Kompostosu olmaz mı anne bunun?
Şöyle çekirdek de kalmıyor da şey deyince bak. Çıkmıyor. Taş erik derler.
Ha, buna taş erik diyorlarmış arkadaşlar. Bir de komposto bozuluyor değil mi? Onun şeyi var, riski.
İşte kurusun.
Güneşte kuruyacakmış çatır çatır yine.
Cızdı mı eline?
Yok, bozulmaz da.
He. Benim bıçağım nerede ya?
Buna bir sürü şişe lazım.
Şu şeyde.
Aynen, bir de buna bir sürü şişe lazım. İşte onlar da tutuyor tutmuyor, iyi atıyor.
He.
Kurutma garanti yani. Bunlar kuruyacak damda. Ondan sonra da kışın komposto yapılacak.
Hep kağıtla elinden alma kızım.
Bu yana kim koyuyor bu ya?
Emir de uyusa bir rahat edeceğim. Mustafa'yı uyudu, azıcık kafam rahatladı. <laughs> Durmuyorlar. İkisi de bir araya gelince hiç durmuyorlar. Değil mi Emir? Nasıl geçiyor günlerin Emir? Eve gidelim mi? Gülağaca gidelim mi?
Gidelim.
Sıkıldın mı buradan? Hiç sıkılmışa da benzemiyorsun. Havada şöyle serin. Özcan baba götürsün diyor. Annem çulları da yıkamış dünkü. Böyle asmış. Bulgur kalkacak. İş çok.
Hamurun çulları.
Aynen dedim. Hamurun altına. Şurada da ters çul var. O da yıkanacak. Her bir iş bir yerden. Gel gel oradan gel. Gel. Bak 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 bak. Pompa içinde ilaç yok değil mi anne?
Yok da.
Yok da bozar aynen. Dur ben alayım onu. Anneciğim gel. Evet arkadaşlar, şöyle bir büyük leğenle bakın bıçakla şöyle çizikler attık. Bunlar annem şimdi dama serecek. Bayağı bir güneş çıktı zaten şöyle gördüğünüz gibi. Ben de çocuklara şimdi öğle yemeği hazırlayacağım. Bizim canımız pek istemiyor. Sabah tost yedik. Aşırı doyurucu oldu. Canımız hiç istemiyor. Çocuklar fazla yemedi de. Annem biraz daha diliyor içeride. Onu da dilsin, çizsin yani bıçakla, öyle anlatayım size.
Gideyim.
Onlar da dama serecek. Bunlar da böyle çatır çatır kuruyacak. Bakın şimdi normal erikler. Ama bu böyle yenmeye falan şey değil mi anne? Boğar mı adamı?
Yok, iyi de sert.
İyi de sert yani, şey böyle iyi değil. Bahçelerinde bir erik var böyle büyük. O güzel, içi yumuşacık ama bu şey taş erik. Bu komposto için. Sadece kompostoluk için. Dama sersin, güneşte kurusun. Güzel sıcakları değerlendirmek lazım. Evet, şimdi Emir'le boyama saatindeyiz. Emir böyle bir şeyler çizmeyi çok seviyor değil mi Emir? Mustafa Yiğit uyuyor. İkindi uykusuna yattı. Ben de bir halsizleştim arkadaşlar. Böyle bir değişik oldum yani. Böyle hastalayacak gibi oldum. Elim kolum kalkmadı diyebilirim gerçekten. Annem bir çorba falan yapmış işte. Emir'e puding yedirmiş İkra. Ben biraz uzandım. Böyle bir değişik oldum. Gerçekten inanır mısınız? Niye böyle oldu bilmiyorum. Bir de yazın herkes hastaymış.
Bu sensin.
Efendim? Evet.
Bu da iç, bu da. Bu da iç, bu da. Ben Emir. Bu da Macahan.
<laughs> Dördümüzü mü çizdin? Evet. Ama onlar çizgi güzel çiz böyle. Yuvarlak çiz, göz çiz, kaş çiz. Hadi yuvarlak çizeyim mi ver ben? Sen gözlerini çiz ver.
Sana ev diyeceğim bu ya.
Ev mi? Hı hı. Tamam.
Kocaman.
Ondan sonra biraz yattım böyle dinlendim. Ya gerçekten çok fena oldum. Değişik oldum.
Elim kolum kalkmadı dediğim gibi. Ondan sonra annem şimdi İkra'yla dışarıda saç tava yapıyorlar. Bugün menümüz buydu.
Bence yap.
Ama ben yapılışını falan çekemedim yani. Annem de tabii video falan çekmediği için bilemedi nasıl çekileceğini, nasıl edeceğini. Birazdan çekerim. Halim olursa giderim. Öyle arkadaşlar. İkra da diyor ki şey diyor. Ay İkra'ya nasıl duygulandım vallahi. Abla diyor şey diyor, eve falan gitme sakın diyor. Ben dedim işte eve falan mı gitsem, işte birkaç güne biraz da evde kalsam diye düşündüm. O da şey diyor, abla diyor hasta olursan diyor evine falan gitme diyor. Çocuklara kim bakacak evde diyor. Burada dur diyor, iyileşince git diyor. Biz bakarız çocuklara diyor. Vallahi nasıl duygulandım. İkra'dan büyük laflar. Dedim ben de dedim o kadar kötü değilim de yine de bir gariplik var yani. Ben de dedim İkra dedim. Dinlenince geçer belki de. Bakalım. Hiçbir şey yemedim. Sabah kahvaltısıyla duruyorum. İkra da öyle diyor. Ne yapıyorsun Emir? Getir. Kalem beğenip duruyor Emir de oradan.
Mavi.
Sen diyor buradan gitme diyor. Çocuklara evde kim bakacak diyor.
Bak mavi.
<laughs> Her şeyi düşünür İkruşumuz değil mi Emir?
Bak.
Hı, o da sarı mı Emir? Çok güzelmiş değil mi? İkra'nın bunlar kullanmadığı defterler arkadaşlar. Emir böyle çiziyor, boyuyor.
Elma. Ya.
Babam gelir birazdan. Hı?
Elma.
Evet annem. Kalp mi yaptın?
Evet.
Hı hı. Geçen de İkra hastaydı işte böyle affederseniz istifra falan etti. 2-3 gün yattı çocuk yazık.
Bak mup.
Evet anneciğim sarı muz olur değil mi?
Hı hı. Ay mup değil. Mut bu ya. Çok seveyim. Evet de.
İçini boyayalım şöyle. Boya hadi içini.
İçini boyayayım.
<laughs> Taşırma. Ha? Kenarlarına taşırma. Ha? Çok beceriklisin sen ya. Öyle arkadaşlar, durumlar da öyle.
Bak.
Birazdan gösteririm saç tavamızı da.
Hayır.
Günün menüsü de bu. Her gün ne pişireceğim ne pişireceğim.
Ya üçgen kare yuvarlak çiz.
Üçgen kare yuvarlak, tamam.
Bak.
Üçgen kare. Sol elle de acayip çiziyorum. Yuvarlak.
Bak.
İçini boya hadi. İçini boya hadi anneciğim.
Bak. Yastık.
Yastık çizeyim. <laughs> Aklına nereden geliyor?
Yastık.
Bunlar da ipi olsun.
<laughs> Evet.
Hı.
Ama bunlar
Kapı çarptı.
Çarptı.
Hadi boya içine.
Mı?
Hangisi üçgen? Kare? Yuvarlak. Aferin be. Gördünüz mü Emir'i? Çok akıllı. Kareyi, üçgeni de biliyor. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hı, Emir böyle boyamasını yapsın.
Üçgen, bu da uyay.
Uyayak.
Ya, ama kaya boyayayım ben.
Evet annem, kareyi de boya. <laughs> Evet arkadaşlar, annem şöyle yapmış. Hatta bitmiş bile. Babam da birazdan gelir. Biber, domates, et,
Soğan, sarımsak.
Soğan, sarımsak. Ben de salata yaptım. Menümüz bugün böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın İkra bize böyle bir abur cubur tabağı hazırlamış. Pek de abur cubur sayılmaz. Meyve suyu koymuş. Çubuk kraker ve balık. Şimdi bunu yiyeceğiz. Mustafa Yiğit çok sabırsızlanıyor. İkruşum, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Şimdi baş başa keyif yapacağız. Babamla annem bir yere kadar gitti. Çocuklarla biz evdeyiz. Bak Emir'e bak. Tamam. Tamam, alsın alsın, elleme. Tamam, al da ye sen. Ben balık yemem zaten.
Dökülür ama şöyle.
Tamam. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. Evet, şimdi saat 9 oldu. Bu bıdıkları banyo yaptırdım. Otur Mustafa Yiğit, sen de göstereyim. Otur. Evet, Mustafa Yiğit de banyo yaptı. Bakın. Bakın, tertemiz oldu ikisi de. Zaten yaz günü günlük banyo yaptıramasam da muhakkak 2 güne bir banyo yaptırıyorum. Terliyorlar, toprak, toz derken mis gibi oldular, değil mi Emir? Çok hafiflediler. Emir biraz banyoyu sevmiyor ama Mustafa Yiğit seviyor. Kaçışınız yok. Şimdi duşlar da alındığına göre Emir bir süt içer, değil mi? <laughs> Ne oldu Emir?
Çok komik.
<laughs> Komik mi Yiğit? Mustafa Yiğit. Hadi bir bay bay yap, bay bay yap.
Bay bay.
Bir de sen yap Mustafa. Bay bay.
Bay bay.
Bir de öpücük at. Öpücüğü bilemiyor daha. Gel gel yap. Şş, gel gel yap. Gel gel. Ha?
Gel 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 gel.
Kediyi bir çağır, kediyi bir çağır.
Gel,
Şş, kediyi bir çağır, pis pisiyi bir çağır. Aa, kediyi bir çağır, kedi. Geps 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 geps. Ha mö, evet mö gördü Mustafa bugün. Pis pis. Gördü, tavuk gördü, cücü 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 gördü. Burada çok mutlular, değil mi?
Evet.
Mutlu musun Emir? Burada eve gidelim mi?
Hı?
Sabah gidelim.
Sabah mı gidelim? Yastığı da devirdiler. Yani eve gidelim mi Gülağaca, burası mı güzel?
Buya.
Burası mı güzel?
Eve sabah gidelim.
Eve sabah gidelim. Burada bayağı mutlular yani. Kim mutlu olmaz ki? Hayvanlar bir yandan, dışarı bir yandan. Mustafa Yiğit bir yandan. Mustafa Yiğit bir yandan. Mustafa Yiğit bir yandan. <laughs>
Benim de yok.
Emir bir yandan. İkisi de bir yandan. Çok mutlular değil mi? Teyzeniz ilgileniyor sizinle. Anneanne var, Özcan baba var, ben varım ama evde kimse yok. Baba da gitmişti.
Mazaha.
Evet, Ramazan gidince yalnız kalıyoruz değil mi? Mustafa Yiğit yapma oğlum, yapma. Yapma. Mustafa Yiğit de bir arsızlaştı var ya. Emir'i şey yapıyor ya, ıstırıyor, çimdikliyor. Yani gerçekten Mustafa Yiğit yakışmıyor hareketler sana. Bu hareketler yakışmıyor sana, söyleyemedim de.
Baba.
Babası. Allah'ım ya Rabbim.
Baba.
Allah. İn, Emir in oğlum, in. İn. Bak ağzını falan vurursun, in. İn anneciğim. Hemen de saçı uzadı Mustafa Yiğit'in. Emir'in tıraşı nasıl olmuş? Göstermedim mi? Gösterdim mi bilmiyorum. Köye gelmeden amcası yaptırmıştı. Çok güzel oldu bence tıraşı.
Ama ben onu giderken olmaz bence.
Evet annem. Evet. Bir daha sonra yaptıralım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Bye bye.